Merhaba, bu videoda Haziran ayı için aylık portföyümüzü güncelleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Kanala yeni gelen arkadaşlar için konuyu özetleyeyim. Kasım ayından bu yana her ayın son günü kapanış fiyatları ile aylık portföyler oluşturuyoruz. Her ay portföyümüzün değerlendirmesini yapıyoruz. Farklı yatırım araçları ile kıyaslıyoruz ve bir sonraki ay için güncelliyoruz. Mayıs ayında ne kazandık? Kısaca bakalım. En büyük gelirimiz Hektaş, İşmenkul, Vestel ve Akbank %6 ila 15 arası kazandırmış. BİMAŞ %1 ekside görünse de aslında hisse başı 1 lira 70 kuruş temettü aldık. Yani BİMAŞ'ta bu ay kaybetmedik. Toplam 53 lira yapıyor temettümüz, tablonun en altındaki TL kısmına yazdım. Nelerde kaybettik? Alkim, Sayaş, Matrix ve Kontrolmatik. %3 ile %9 arasında değişen oranlarda eksilerde kapatmış. Her neyse toplamda Mayıs ayını %1.2 artıda kapattık. Matrix'i kırmızı işaretledim. Birazdan portföyden çıkaracağım. Hazirana geçmeden önce Mayıs ayında diğer yatırım araçları ne kazandırmış özetleyelim. Akbank Temettü Fonu ve Osmanlı Hisse Senedi Fonu bizim gibi %1 artıda kapatmış. Para piyasası fonu yani faiz %1,5, dolar %2 kazandırmış. Bu ayın açık ara kazandıranı altın olmuş. Örnek olarak İş Portföy altın fonu %11 kazandırmış. Kasım-Mayıs arası 7 ayda toplamda %84 kazanmışız. En yakın Osmanlı 1. Hisse Senedi fonu %69 kazandırmış. Gelelim Haziran ayı hisselerimize. Mayıs ayı hisselerine aynen devam ediyoruz. Sadece Matrix'i portföyden çıkarıp yerine Sarkuysan alıyorum. Birer cümle ile hisseleri özetleyelim. BİMAŞ olumsuz haberlerle fiyatı baskıda. Fakat bomba bir haber var. Henüz KAP'ta açıklanmadı. Kısa bir süre içerisinde e-ticarete yani online satışa başlanacağını öğrendim. Alkim karlılığı güzel bir şirket. Fakat bu karlılığa karşın fiyatı artmıyor ve ucuz olduğunu düşündüğüm için devam ediyorum. Sayaş yenilenebilir enerji alanına geçti ve sağlam bilançolar bekliyorum. Bu fiyat bugün değil ama ileride ucuz kalacaktır. Akbank yerine Garanti de olabilir. İkisi de benzer hareketleri yapıyor. Grafiğe baktığımda teknik olarak bir süre daha yükselmesini bekliyorum. Vestel bu sene içerisinde net 6 lira temettü ödeyecek. 3 taksitte yapacak bu ödemelerini. Vestel'de uzun süre devam edebiliriz. Sarkuysan temeli de sağlam ama teknik olarak yükseleceğini düşünüyorum. Grafiğe bakarak Matrix'i çıkarıp Sarki'yi portföye ekledim. Hektaş sanırım portföyden hiç çıkarmayacağım. Harika bir büyüme hissesi.
İş menkul teknik olarak grafikte istikrarlı yükseliş görmüştüm. Son dönem düşüş oldu fakat toparlayacaktır. Toparlamayı bekliyorum. Kontrolmatik ilk halka arz olduğu günden beri portföyden çıkarmadım ve büyük projeler yapacağına güvendiğim bir şirket. Mayıs ayı videomda da söylemiştim bu cümleyi. Bugün KAP'a düşen haberlerde bir uydu teknolojisi geliştirmek için yeni bir şirket kurulacağından bahsediliyor. Arkadaşlar, portföydeki bazı hisseleri sadece teknik analizle seçtim. Örneğin Akbank İşmenkul. Ama bazı hisseler için ayrı videolar hazırlayabilirim. Bu ay yatay seyrettik. Haziran'dan umutluyum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.